Selam arkadaşlar, Rust'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, videoya geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu bölüm serimizin 4. videosu ve haliyle final videosu. Bundan sonraki videoda büyük ihtimal yeni seriye başlayacağız. 20.000 abonede yavaş yavaş olmak üzereyiz ve yakında 2 saat uzunluğunda bir trap base yapacağım. O yüzden bu videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bir de canlı yayınlarımızı hem YouTube hem de Twitch üzerinden eş zamanlı olarak yapıyoruz. Twitch'te de partner yayıncı olmak üzereyim. Oradan da takip ederseniz yayınları kaçırmamış olursunuz. Açıklama kısmından oraya ulaşabilirsiniz. Daha fazla konuşmadan videoya geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Şimdi göğüslüğü öğren. Bir C4'ü öğrenelim. Şuradan roketi öğrenelim. Hıbıl'ı öğren. Bir de Bolt'u zaten öğrenmişiz. 8x öğrendik. Çift kapıyı da öğreniyorum. Kaç kaldı? 3787. En üste gidiyorum. Tezgah 2'yi bir açalım. Tezgah 2'den bakalım nereler kalmış. Aç abicim bunu. Roket atarı daha öğrenememişiz. Şunu öğrenince onu da öğrenebiliriz. Roket atar. Yüksek hızlı. Yanıcı. Ondan sonra seti öğrenebiliriz. Seti öğrenmemişiz. Şırıngayı bile <laughs> öğrenmemişiz daha. Şunu öğren. Seti öğrenebiliriz. Şunu öğren. Şunu öğren. Bunu son iki tane kaldı. Bu ve son olarak bu. Buradan bir de tarete gidebiliriz. Ve surlara doğru gidebiliriz. Aynen buraya doğru gitsek. Oo, burası biraz sıkıntı olacak ama dur bakalım. En kötü tekli öğreniriz onu. Bunu öğrendik. Bunu öğren. Taret. Aa buradaydı lan taret. Dur, yanlış tarafa gidiyorum. Şu, şu. Son iki tane kaldı. Bu ve tekrardan taret. Taret işimize yarar illaki. Kaç? 1400 kaldı. 500 tanesini alalım. Buradaki suru öğrenelim. Bu sur önemli. 1000'e yakın kaldı. Şurayı açabilirim öncelikle. Bunlar işe yarar illaki. Sonra buradan rüzgar türbinine gidebilirim bir de. Zaten hemen hemen bitmek üzere. Sonra şuradan şurayı açalım. Şunu aç. Bitmek üzere diye düşünüyorum. Dolap. Aha, dolabı açamadık lan. Püh. Her şeyi açtık bir dolabı mı açamadık? Neyse, surda buradan öğrenelim. Bunu da koy. Tamamdır. Her şeyimiz hazır. Şimdi bütün barutları, sülfürleri topluyorum abicim. Bütün hepsini ne varsa. Basabildiğim kadar roket, bomba, patlayıcı mermi ne varsa basıyorum ve olaya girişiyorum. Hatta 5 tane saplim var. Bunları da atsam. Bunların dışından bomba çıkarsa onları da kullanırız. Dostlar şimdi şu saplileri atacağım bu ortaya tam. Umarım kimse gelmez ve saplilerin dışarı çıkmaması lazım. Dışarı çıkarsa birazcık sıkıntı olabilir. Umarım dışarı çıkmaz. Aslında şu zepline'ın oradaki ağaçlar olmasa burayı tam görebilsem zepline'ın oraya çıkarım. Dışarı çıkan olursa da yani alabilecek biri varsa onları da keserdim de. Buraya atmam çok iyi olmadı sanki ya. Dur bakalım. Oğlum önümü görmüyorum lan. Dışarı çıkmaması lazım ya. Çıkarsa biraz kötü olur. Bunlar gelsin. Şunu da falan da vurmaya çalışırız ya. Hadi oğlum. Çok da yavaş geliyor ya. İçeri girsin sağ salim de beklerim ben. Problem değil. Ondan sonra çok güzel bir raid atacağız bakalım. Dostlarım bizim paketler yolda. Dışarıda bir minikopter sesleri falan duydum. Bir patlatma sesi falan duydum da. Umarım başımıza bela olacak biri yoktur diyecektim. Tam da biri geliyor.
Hayırdır lan? Benim lootlarımı alacaksın. Aha gelmiş. Lootlarımı almaya çalışıyor bir de bak. Ruhumuz da yok adam akıllı. Hele lootlar dışarı çıkarsa var ya tam yandık. Bak ben genelde böyle durumda zepline'a kesin çıkarım. Bakalım birileri çıkacak mı oraya. Bak o zepline'a bir çıksa adam. Ana burada hiçbirini aldırtmaz. Eğer dışarı çıkarsa. O yüzden son derece oraya dikkat etmek lazım. Buradan da birileri gelir mi bilmiyorum. Gelin paketler gelin. Ah gördüm adamları. Nereye geliyorsun oğlum? Bir de cıbıldı. Keşke önce cıbılı vursaydım. HS'ye gider dedim de gitmedi ya. Oğlum böyle geliş mi var lan? Canını fulluyor şu an. Göster. İki şans var. Ah be. HS gitmedi. Çok yakınlı. Kanka niye vuramıyorum? Vallahi vuramadım ya. Silaha çok alışkın değilim ya, ondan oluyor. Biri gitti. Arkadaşın nerede? Rushlayacak mı o? Ah oğlum o hazmatı en başta öldürmem lazımdı ya. Lütfen dışarı çıkmayın. İçeri düşün be. Biri galiba dışarı gidiyor şu. Dışarı çıkmayın. Tamam şu içeride. Bu dışarıda. O da dışarıda galiba. Oğlum çok dışarı gittiniz be. O da mı dışarıda? Tamam o içeride. İki içeride, üç dışarıda var. Bu adam burada pusuyorsa öldük ya. Roket falan var ha. Nerede abicim adam? Adam orada. Sen hayırdır ya. Kötü oyuncu. Almış bir de kaçıyormuş. Birer tane bırakmış lazer. Kasma oyun. Oyun kasma. Galiba bir tane daha vardı dışarıda. Bu adam 2 almış ya da 3 mü almış? Bilemedim. Neyse ki iyi oldu bak bu. Adam niye kaçmadı ki? Bekliyordu orada. 2 aldı desek 5 atmıştık. Üçüncü bu desek. Dördüncü bu desek. Heh, beşinci de buradaymış. İyi bari. Tam 2 tane almış. Güzel, kaç çıktı? Bir tane roket çıktı şu anlık. Başka da patlayıcı mermi falan da yok. Buraya bakalım. 31 tane patlayıcı mermi burada var. Şöyle bir takalım bunu buraya al. Bunu da buraya tak. Bunları at. Şunu da at. Patlayıcı mermiyi al. C4 de bekliyorum. Haydi birkaç da C4 ver. Yok. Bunu al. Bunu alabiliyorsan al. Almıyorsan bunları at. Lazeri şuna tak. At at. Bunu da buraya tak. At at. Son olarak şurada da roket vardı galiba. C4 hiç çıkmadı. 2 roket. Bir de AK varmış şurada. Şunu da şuraya takabiliyorsak şuraya. Onu tak işte birine. Ha. Bunu at, bunu at, bunu at, at, at. Bunu da at. Son olarak şu eldiveni atalım ve AK'yi alalım. 20 hurda yatıp da şurada bir Thompson vardı. Thompson alalım hadi. Yani 2 roket, 49'da patlayıcı mermi. Ne kadar iyi bilmiyorum. Neyse adamları kaptırmadık ya, o yandan okeyiz. HQ'yu bırakacağız. Roketimiz, roket atarlarımız, C4'ümüz, mermimiz. Bu hiltiyi de bir onarayım. Sonra başka bir şey eksik bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Merdivenlerimiz, hiltimiz, şırınga veya şurada kit falan varsa bir şırınga daha alalım şöyle. Yemeği bir tane daha yiyelim. Tamamdır, bu kadar. Başka da bir şey kalmadı. Haydi gidelim. Umarım başımıza bir şey gelmeden sağ salim burayı da atlatabiliriz.
Şu kapıları tamamını kapatayım da ne olur ne olmaz. Biz raid'deyken şimdi raid'e falan gelirler. Aman diyeyim. Hatta kapıya bile pusuyor olabilirler var ya şu an. Korktum bak şu an. Ciddi. O zırhlılar, biraz önceki zırhlılar kapıya pusuyorsa şu an net alırlar beni. Şimdi bu kadar bombaya hatta raidlerler lan eve. İnşallah öyle bir şey yapmıyorsunuzdur. Hadi bakalım. Uzaktan gidelim. Uzaktan gidelim. Bir şey olmaz. Oğlum ben net pusmuştum bu arada. Rakip olsam. Öleceğim. Buraya net pusardım. Şunu da alayım da. Buna da bandaj basarız. Sağ salim karşıya geçebilirim. Aklımdaki base'i... Aha bir uyuyor lan. Aha. Loot'u varmış da. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Adam saklamış adeta oraya. Ona bir tane daha saplatmışlar lan. Kardeşim şu an üstümde bu kadar bomba varken asla ama asla sizinle uğraşmayacağım. Şunu da bir yandan dolduralım giderken. AK'leri de patlayıcı mermi dolduralım. Tamam. Ver abicim AK'yi tek tek. Şimdi şurada iki tane base vardı kocaman. Onlardan birine girmeyi düşünüyorum. Ana adam var lan. Ver şunu. Cıbıl. Susturucu ver bir tane. Kendimizi göstermeyelim. Ha yedi bir tane. Oğlum sesi çok kötü lan susturucuyla. Düştü mü? Düşüyor. Görmüyorum ki orayı. Bir tane daha çıkabilirim sanki yukarı. Bakayım. Adam orada alıyor galiba. Bakalım yok olacak mı? Yok oldu. Aldı. Aa kaçıyor. Vurabilir miyim? Hop. Aşağı gel. Gel gel gel. Şuraya gel. Hadi. Gel bir tarafa. Oğlum. Aha. Orada bir geliyor. Nasıl kafasına gitmiyor kanka o ya? İlla üstüne mi tutmam lazım? <laughs> Düştü. Harbiden düşürdük. Aç gözlük yapıp şunun lootunu alalım mı? Şunun. Bakalım bu zipline bizi nereye götürecek? Galiba ilk defa biniyorum buna. Aa, ağaç var zaten, ağaca çarpacağız galiba. Aa, çok iyiymiş lan bu zipline'da. Hadi gidiyorum ya. Bak aklıma bir tane base geldi. Surlu falan değil ama base sağlamdı galiba. Şu ileride vardı ya. Öldürdüğüm adam nerede peki loot'u? Atlamayayım ya, canım gitmesin. Öldürdüğüm adamın loot'undan roket falan çıkarsa diye kestim zaten. Lazım değildi açıkçası da. Nerede ki loot'lar? Buradan vurdum desem görmüyorum da. Kim bilir nerede ya. Aa şu mu? Değil. Kanka oyun bir de geri atma, kurban olayım. Dur geri atma. Şöyle gelmiyor muydu ya adam? Allah'ım göremiyorum. Harbiden göremiyorum. Son bir bakıyorum, yoksa gideceğim ya, çok önemli değil. Yok ya, bende kesin bir şu vurduğun adamları bulamama sıkıntısı var. Şu domuzun orada değil miydi? Her neyse ya, boşver. Buraya mı girsem acaba ya? Kararsızım. Ya buraya gireceğim. Burası hiç fena değil çünkü. Ya da şuraya. Şu arkadakine. Buna girelim ya. Hadi buna girelim. İnşallah online değillerdir de sağ salim hallederiz. Oha! Adamlar fırın falan yakmış oğlum. Korkuttu şu an beni bak. Bu böyle bir şey yoktu burada. O zaman kardeş sana giriyorum ya. Şu arkadaki base'e gireceğim. Burası dünden beri böyle ama loot olduğunu düşünüyorum. Fena bir base değil çünkü. Aslında dörtlü dörtlü aşağı doğru yarsam daha iyi olabilir mi? Belki. Şöyle dörtlü yarsam. Ya da onun yerine önce bir kapıyı kırayım. Eğer kapı boşa çıkıyorsa dörtlü yararım. Haydi bismillah. PM doldurduk işte. Hop. Garaj. Üçlü üçlü atacağım ama buraya atalım direkt ya. Umarım kimse gelmeden hallederiz bu işi. Buradan atıyorum. 7 roket atacağım. Sonra PM.
Son 3. Şuraya işlemişti ya. O yüzden onun biraz da canı az. Son bir tane galiba. Dostlarım ben roketleri atmaya devam ederken siz de videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Aha da kırıldı. Benden mi garaj varmış? Yo, metal varmış lan. Devam ediyor. Şurayı tepeden bir kırayım. Bir roket daha galiba. Aynen. Hop açıldı. 9 açıl var. Güzel. Bir tane garajı açık bırakmışlar. Buradan aşağı iniyor bu base. Galiba. Buradan. Nereden aşağı iniyor acaba? Buradan aşağı iniyor olabilir. Buradan böyle gidiyor. Aynen. Oradan aşağı iniyor. Devam. Burası da loot yeri olabilir bak. Biz hep böyle yapıyorduk. Bizim base'in aynısı galiba bu. Aynen. Aşağı iniyor. Şuraya da 3 açıl atıyorum. Düşmesek iyi olacak. Bir yandan roketi dolduralım. Aa, adam geliyor. Şurada adam vardı. Susturucu çıkar. Dur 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 dur. Dur ölmeyelim. Kötü yerde kaldık ya. Çok kötü yerde kaldık. Bandaj bas, bandaj bandaj bandaj. Adam orada da. Pozisyonum kötü. Hiç şey olmadı bu ya. İyi, karşıya attık kendimizi. Buradan devam edebilirim. Eğer merdiveni yoksa gelemez. Merdiveni yoksa gelemez abicim. Umarım yoktur. Devam. Ona. Hayır, ölme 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 ölme. Oğlum adam görüyormuş mu burayı? Görmüyorum ki ya. Adam pozisyonu çok iyi. Roket atacağım buradan. Gördüm adamı. Bir roket daha. 2 vs 1 body'ye büyük ihtimal ölmüştür. Normalde ölüyorlar. Bakalım bu normal miymiş? Ölmüş. Merdivenim var mı? Var. Gideyim şunun lootunu bir alayım. Sanki cıbıl gibiydi lan adam. Bir anda nasıl setlendi böyle? Nerede? Setinle uğraşamam ben senin. Hah, çık şuraya. İyi vurduk adamı, iyi vurduk. Kaç canı kaldı oğlum? Üçüncü roketi atmamışız daha. Tamam, güzel. Burası nereye gidiyor bilmiyorum onu. Uf, adamı çok iyi vurduk var ya. Az daha yamuluyorduk. Shotgun çıkmasın. Güzel. Roket atacağım. Aşağıda shotgun olabiliyor bazen. Daha 6 roketimiz var. Base biraz sıkıntılıymış ha. Dur, şurası nereye gidiyor bilmiyorum. Orayı en son kıracağım.
Oğlum burası nereye gidiyor lan? Base'in çıkış yeri neredeydi ya? Onu görmedim bak ben. Allah Allah. Biz dışarı mı çıkıyoruz oğlum? Ana dışarı çıktık lan galiba biz. Buradan gitmemiz lazımdı. Dur bakalım. Harbiden oraya gitmemiz lazım. Biz niye burayı kırdıysak? Herhalde inşallah burası aşağı iniyordur. Roket atabiliriz şuraya. Oğlum karman çarman oldu o envanterimiz. Buradan aşağı iniyordur herhalde diye düşünüyorum. Kaç can kaldı kanka hadi. 9. Hop. Tamam. Az daha gidiyorduk ha. Bir tane daha. Dur bir seçil daha atayım hatta. Oğlum orada nasıl takılıyor ya çar? Patla oğlum. Son roket. Patlayıcı mermimiz daha var ama. 20 can. Kardeşim shotgun trap çıkma be. Hadi. Oh iyi. Ana base'e geldik. Güzel. PM mi sıksam? PM fena olmaz sanki. Güzel. Son kapı. Garaj. Alet dolabı. Var bir şeyler. Fırınlar, sülfür var biraz. Tamam. Geldi gene bire. Çok şükür alet dolabını aldık. Ters attık ama yapacak bir şey yok. Alet dolabı atmamız lazım şu an. Odun ver. Nereye atalım? Oğlum at işte bir yere. Ha, şuraya atalım işte. Geçişe engelleyeceğim mi? Şu tezgahı çekerim buradan. Yapacak bir şey yok. Lazım değil zaten. Heh, yatağını bir kıralım adamın. 1500 burada var. Güzel. Adamın üstünde ne varmış? 3 kadın var. Alayım. Tezgah ikisi. Sandıklar. Kompanı dolu. Bizim evdeki gibi. Fena değil. Birazcık kömür. Sülfür. Burada gene bir lesson. EQ falan var. Bomba lazım dostum bana ya. Şunları verme artık ya. Hep aynı şeyleri verip duruyorsun. Geldik buraya. Burada biraz sülfür vardı. Onları alalım. Seçilleri buraya atsak alet dolabı umarım kırılmaz. Hadi atalım bakalım. Şimdi onu arayayım. Bir tane garajı, hatta iki tane garajı açık bırakmış adam. Dur öleceğim lan dur. Aman diyeyim. 10 da kanama bıraktı ya dur.
Hala bayağı PM'imiz var ha. İyi bari. Hatta AK'lerde bile PM dolu. Devam. Ne oluyor lan? 55 can. Sandıklar. Bomba lazım. Setler. Boş. Yani <laughs> bomba lazım dedik. 8 tane patlayıcı mermi. Bir merdiven attı. Silahlar var gene. Klasik. Buraya bir kapı atabilir miyiz? Attırmaz büyük ihtimal bana oyun. Bakalım. Aynen. Burayı da atamıyoruz zaten. Böyle kaldık. Bu kapıyı ters atmışız. Şöyle atalım. Aslında bir kapım daha var ya. Öldüremez herhalde. Shotgun trap basabiliyor muyum? Basarım lan. Niye basamayayım? Taş ver şuradan bir de bana. Bunları alet dolabına bir koyayım. Bir tane basayım hatta da. Şöyle bir bayağı mermi bastım. Trap niye sıkmıyor? Zıpladığı için. Trap nasıl sıkmadı oğlum? Oğlum trap nasıl sıkmadı lan? Şaka gibi. Adam orada bariz duruyordu bu arada. Dostlarım sağ salim raidimizi attık ve evimize bir şekilde ulaştım. Şimdi kalan patlayıcı mermilerle evimizin dibindeki diğer base'i raidlemeye gidiyorum. Aslında şuradan gidip hepsini kesebilirim de. Neyse çok uğraşmayacağım artık orayla. Ha, yürüyerek gitsem aslında olabilir ya. İlla şu zipline'ları kullanmaya gerek yok. Bunları da doldurduk. Bak şu aslında bizim komşumuz şu önümüzde bir base varmış. Buraya girsem mi acaba ya? Kalan bombalarımı da yani patlayıcı mermilerimi de buraya harcayabilirim. Girişi nerede buranın? Buradan girmiş, yukarıdan çıkmış. Bence yukarıdan girmek daha mantıklı olur buraya. Aynen öyle. Şöyle aşağı inse. Şunu bir kırayım. Tamam. Hadi bismillah diyelim, şuradan başlayalım. Hop. Aynen öyle. Ha yani buradan da girsem aynısıymış herhalde. Devam. Ama yukarıdan girdiğim için adamlar şu an merdivensiz gelemez buraya. Kaç can? 15. Tamam. O sandık. Boş. Buradan birazcık loot koyalım buraya be. Aa, bakalım hala kırabiliyoruz. Devam. Oğlum AK'ler kırılacak lan. Adeta AK'lerin canını okudum ya.
Fırınlar. Oğlum bu base niye boş lan böyle? Roketi atacağım burada. Aa bizim raid direktiyorlar o eve. Gideceğim oraya hemen. Bekle bekle bekle. Oğlum daha kaç kapattın? AK-47. 2 atak var. Bakalım kırabiliyor muyum? 20, 46. 40, 50, 60. Ayı kırıyor bu arada. Sadece PM'leri sıkmam lazım. Oğlum <laughs> 2 roket attılar. Büyük ihtimal evi almaya çalışıyorlar ki alacaklar ya. 3 roketlik gücü vardı oranın. Aha 3 roketli gitti. Büyük ihtimal şu an kırıldı. Shotgun trap belki sıkarsa oradan anlarız. Alet dolabı. Oğlum yetki temizleyemiyorum da alamıyorum da. Ne bu? Oğlum sandıklar niye boş? Şaka gibi. Aha şurada. 20 geldi. Hala roket atıyorlar. Şurada bir şeyler var da. Yani bu ne? Çok da güzel değilmiş açıkçası. Patlayıcı mermim de bitmiş zaten ki. Bunu nasıl kıracağım ben? Oğlum bunda da 80 mermi sıkmak istemiyorum. Maalesef kaldı burası. Yani burada kaç mermi gidiyor? Hadi kıralım ya. Sonunda. Oo, iyiymiş lan. 800 burada. Bunları taşıyıp o roket sesine gideceğim. C4 atıyorlar. Benim ev değil bu arada. Raid dediğim base değil. Bu kadar malzemeyi taşımaz o kadar. Adam mı vardı lan orada? Aslanım gördüm seni, gördüm. Sen baya kötü bir oyuncuymuşsun. Uf ne vurdum be chat. Ah ah ah. Bir HS gitti ama ikincisi gitmedi be. Adam ismini Dog yapmış. Ne bekleyebiliriz ki? Uzun zamandır ölmüyorduk. Bayağı da yatak atmışım etrafa. Baksana kaç tane yatak oldu. Ana yanlış evde doğdum zaten de. Dur. Burada evde doğmam iyi oldu bir yandan. Buradan hemen giderim ben oraya. Giy şunu. Oğlum bunu da oyunun en başında bırakmıştık lan. Vay be, duygulandım şu an. Aa ev şurası. Dog adamın nickinde hayır yok. Adam ismini Dog yapmış oğlum. Kardeşim geliyorum şimdi seni vuracağım. Ah be, bir HS gitti var ya ona da. Göremedim ki. Etraf kırmızı olduğu için göremedim adamı çok. Deneyelim şansımıza. Ah geldi ya. O orijinal evinde nasıl doğacağım ki ben? Yeni ev. Oradan yan gidene kadar geri sıkıntı ya. Dur. Şurada bir set vardı. Ne eksik? Eldiven, göğüslük. Eldiven, göğüslük. Oğlum çok bile eğlendim adama ya. AK. Holo molo. Oğlum hololu AK yok mu bir tane? Şaka gibi.
Allah'ım harbiden yok mu hololu bir tane? Ver şunu. Heh. Gidiyorum tekrardan. Son şansımı deniyorum. Ulan ya. Tüh. Ucundan öldük ha adama. Uzun zamandır ölmüyorduk. Harbiden. İyi olmadı bu. Evde şu tarafta herhalde. O tarafa doğru gidiyordu. Ah. Oğlum ne oluyor? Bu Thompson beni vuran galiba. Bakalım neresiymiş evin. Öldü bu. Thompson nerede? Alet dolabını mı kırıyordun kanka? Şaka mısın sen? Oha! Ha beni vuran adam. Zırto ya. İntikamımızı aldık. Oğlum ne yapıyorsun burada sen? Setimi de giyememiş. L96'yı da sıkıyormuş bir de. Oğlum bak risk alıyorum. Ne oldu lan? Susturucuyla vuramayan zırto. Kardeşim istersen ben sana öğretebilirim nasıl vuracağını. LR susturucuyla öyle vuramazsın işte. Kötü kötü. Gider ayakta güzel bir intikam aldık ha. <laughs> L96'mızı da geri kaptık. 1300 burada. <laughs> Şu tepesi boştur herhalde. Boş gibi. Sen buraya gel. Birazcık sur basabilirim. Ve mermi. 86 mermi alayım. Bir tur daha çıkılır dışarıya. Ama şöyle bir şey var. AK'miz kırılmak üzere. Full canlı AK yok mu? Full canlı AK. Full canlı AK. Heh var. İyi bari. Bir kez daha çıkılır ya dışarı. Neredesiniz lan? Duruyorsunuz mu orada? Hadi bir kez daha ölümüne çıkıyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Oğlum biri orada alet dolabına mı sıkıyordu? Ne yapıyordu anlamadım. L96'yı gerçi sıktı. Nereye sıktı bilmiyorum. Şu yeşil sete gene kavuştuk. Oyun başı birinde de düşürmüştük bunu ama kimden olduğunu hatırlamıyorum çok. Oo şurada da bir base varmış bak, onu görsem belki onu denerdim raid atmaya. Nereye gittiniz lan? Sesiniz çıkmıyor ya. Lootlarınızı kaybettiniz diye mi böyle? Anladım.
Aa Seçil. Uf, base'imiz vallahi krallık gibi oldu ha. Harbiden çok da sağlam duruyor bak. Uzaktan geliyorum şöyle. Öf. Direkt mekanda en belirgin base bizim base. Tek başımıza. Harbiden de üstesinden geldik. Buradaki raid sesine de gideceğim. Sonra bu maceramız burada sona erecek. Bakalım kesebileceğiz mi yoksa yamulacağız mı? Bunu da tam 5'te dursun o da. Susturucu var mı onun içinde? Yok, tamam. Artık susturucuya gerek yok abicim. Kimseden korkmuyorum. Ölümüne gireceğim. Direkt sesimizi de duysunlar. Nereden sıktığımızı da görsünler. Buradaki fırın durmuş. Çalışıyordu bu. Bakalım kim nereye raid atıyor. Hadi oğlum devam. Sıkmaya devam edin. Bak ben yola çıkınca bırakmayın roketi. Hadi oğlum. Biraz daha roket sesi istiyorum. Kötü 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 kötü. Kötü sıkın bayağı. Bu çatıda mıydı ya adam? Tam nerede olduğunu hatırlayamadım bak. Dur. Burada mıydı? Oraya mı raid atıyorsunuz lan? Oğlum adam neredeydi? Ah be. Aklım çıktı, arkadan geliyormuş. Dostlarım video bitti. 4 bölümlük seri burada sona erdi. Video biraz kısa oldu farkındayım. Ama yeni serilerde bunun telafisini yaparız. 1 saatlik 2 saatlik videolarla. O yüzden yeni serinin bir an önce gelmesi için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni seride yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative.